Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Bodrum Midtown Armağan e, oyuncakçısındayız. Ve e, burada enteresan bir oyun oynayacağız. Ben şimdi içeri girip beş tane çok güzel güncel oyuncak seçeceğim. Bunları yere koyacağız. Bakalım Noa hangisine gidecek? Noa hangisine giderse onu alıp evde açıp içinde neler olduğuna beraber bakacağız. Hadi gelin bakalım. Evet, bakalım ilk şimdi Noa ne alalım sana? Barbie'ler var. Olabilir. Heh, gel. Shopkins'ler. Bunlar galiba son koleksiyon. Değil mi? Bunlar son koleksiyonlar.
Evet efendim.
Tamam. Şimdi bir tane bunu alacağız. Bunu koyduk. Gel. Ee, troller var. Yeni filmle ilgili şeyler. Allah, düşürdük. Ay ay ay. Evet. Troller aldık bir tane. Noa da bakıyor ne yapıyoruz diye. Evet, şimdi devam edelim. Grey Cat Family. Bebekler. Bu bebekler çok bebek işi. Boş ver. Aha. Da Vinci'ler var. Noa gel. Da Vinci. Oo, Frozen'ın Da Vinci'si. Süper. Evet. Oh, Frozen'ın Da Vinci'sini aldık. Paçama yapıştı, bakar mısın? Bence sen buna gideceksin ama dur bakalım. <laughs> Tut bakalım bunu, hadi beraber bir tutamayacağım, çok ağır bir soru. Dur şurada dursun. Ben tutayım. Gel bak. Şimdi üç oldu. İki tane daha almamız lazım. Ninja Turtles. Bence kesin Ninja Turtles almamız lazım. Um, Ninja Turtles, Leonardo versus. Bebop, Mutations. Ben Leonardo versus. Bebop'u merak ettim. Bir de bunu alalım. dört ettik. Bir de bu aralar çocukların, yani sizlerin çok eğlendiğini bildiğimiz Nerf'ler var değil mi? Nerf var mı?
Var efendim.
Tamam. O zaman Nerf de alalım. Hop. Bu arada Armağan'da Berk abi bize yardımcı oluyor. Geri geri video çekiyor. Her an düşebilir. Ee, şaşırmayın. <laughs> Bir dakika. Burada ben demin bir tane... Heh, turuncu. Evet. Şimdi gelin bakalım ee, testimizde ne sonuç çıkacak onu görelim. Noa bu arada başka bir şeyler daha buldu. Ne o aşkım? Ne onlar? Ne yapıyorlar? Noa? Ne yapıyorlar kızım? Evet. Sen onları öyle zannediyorsun. Ama bunlar bak böyle yapıyor. Bak gel. Evet. Şimdi bir de Noah'ya ayrıca oyuncak araba seçmeye çalışıyoruz. Bakalım hangisiyle daha fazla oynayacak. Noa hangisini istiyorsun? Hadi birine karar vermen lazım. Her zaman bir tane de karar kılıyoruz. O ne? O ne? O aslan.
<laughs> Ne yapıyor öyle ya? Ne, <laughs> ne yapıyor öyle? Onu mu seçtin? Hadi birini al bakalım. Hangisini alacaksın? Tamam. Güzel. Camaro'yu seçtin. Tamam. Öbür arabayı tow truck'a attık. Camaro'yu aldık. Kasaya gidiyoruz. Hadi gel bakalım kızım. Peki. Noa gel kasaya. Getir kasaya Camaro'nu. Götür Berk abiye. O ne? Angela. Aa, miyav miyav. Miyav miyav. Hadi ver Camaro'nu Berk abiye. Ver Camaro'yu Berk abiye.
Teşekkür ederim.
Tamam. Hadi onu da alalım. Evet. Şimdi oyuncaklarımızı dizdik. Nerf, Ninja Turtle, Frozen Da Vinci, Trolls ve Shopkins. Hepsi bekliyorlar. Şimdi Noah'yı indireceğim. Noah bakalım hangisine gideceksin kızım. Hadi bakalım. Bunlardan hangisi güzel? Hangisini istiyorsun? Hadi git bakalım. Hadi al birini. Al birini. Ve Troll! <laughs> Evet arkadaşlar, Noah trolleri seçti. Ee, demek ki eve gidip bunları açma zamanı geldi. Ama diğer oyuncaklarda hep sevdiğimiz onları da yakında açıp hepsine bir tek tek bakacağız. Hadi evde görüşürüz. Noah, hadi sen al bakalım birini. Hangisine gideceksin oyuncaklardan? Hadi gel. Gel. Bana bana değil, bana değil. <laughs> Oyuncaklara git, oyuncaklara gel. Hangi oyuncağa gideceksin?
Noah, gel buraya.
Al birini bak. <laughs> Noah. Noah. Gel. O, buraya değil, buraya değil, buraya.